Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Sizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz ve buraya geldiğiniz için T V sekiz buçuk kanalından bizleri taksim ettiğiniz için size teşekkür ediyoruz. Biz Kurtköy'de bir arıcıyım. Kurtköy'de ikamet ediyorum. Arıcılık çok güzel bir meslek. Baba, dededen babaya, babadan da bize.
Kaç yıldır bu sektördesiniz? Bir de üçüncü kuşak olarak bayrağı taşıyorsunuz ve gerçekten de çok çok kaliteli hizmetler veriyoruz.
Evet. Üçüncü, aynen.
Öncelikle hizmetlerimize değinmek istiyorum.
Evet.
Tam olarak vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Yalova Kurtköy merkezinde kestane balı çıkarıyoruz. Ondan sonra gezginci olduğumuz için ürünümüzü aldığımız zaman Trakya bölgesine gidiyoruz. Ayçiçeğe, ayçiçekten de Çam'a gidiyoruz. Arılarımızı devamlı sürdürüyoruz. Ama bizim özelliğimiz burada ilk önce kestane balı.
Bizim için çok güzel bir söyleşiydi.
Evet.
Gönül rahatlığıyla tüm izleyicilerimizi buraya sizlerle tanışmaya, ürünlerinizi görmeye davet ederken sizler son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Arı ürünlerini aracıdan değil, arıcıdan almalarını tavsiye ederim. Yılmaz Arıcılık diye benim sitem var. Yılmaz Arıcılık'tan bana ulaşabilirler.
Çok teşekkür ediyorum bizleri tekrardan burada ağırlamış olduğunuz için.
Sağ olun. Sizlere de teşekkür ederim.